Maşallah iyi gördüm sizi.
Maşallah siz de iyisiniz.
Bakıyorum iyice göbeklenmişsin Saadet Hanım.
Senin de saçların bembeyaz olmuş. İyice akbabaya dönmüşsün Kazım Efendi.
<laughs> Beni buraya niye çağırdın?
Kim çağırdı?
Beni almadan gittiler. Her sene bunu yapıyorlar. Neden? Kimse beni sevmiyor mu?
Ne diyorsun?
İki kelime. Öfke kontrolü.
Çok kötü durumdayım ben ya.
Hadi hiç ağlama. Ağlama, senin bu ağlamandan ben bıktım artık.
Oy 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 oy. Oy oy oy.
No, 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 no.